Allah'ın fazl-ı keremiyle bu vatanı, misal İslam vatanlarını iç savaştan, dış savaştan muhafaza eyleyip Allah'ım alimleri, salihleri çoğaltsın, medreseleri çoğaltsın. Bu millet ancak din paklar. Dinden başka bir şey bu işi düzeltemez. Ya, bana diyorlar gel işte buralara sohbet et, şudur budur. Gerçi bu Flash T V'den yapılan yayınlar dağın başındakiler tanıyor. Gittik de Muhammed Tayyar Hazretlerine gittik. Bir köyde, çölde uçarak gelmiş oraya. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin torunu. Van'a yakın. Van'a gitseniz oradan sorarsınız. Türbedar da torunu. Hemen kalktı, dün gece seni seyrettim ya falan. Yani herkes sohbetleri dinliyor. Elhamdülillah. Ne yapalım? Bizim daha ilk gidebildim ben oralara. O da mübarek bir zat Muhammed Tayyar Hazretleri. Dualar ettik. İnşallah sizi de kattık inşallah. Her yerde dualarda niyet ettik inşallah Rahman. Memnun olduk. Efendim Van'da bir sohbet ettik. İşte böyle yani sohbet derken millet ne toplantılar ettiler. Bir şeyler konuştuk. Hemen onu çekmişler Van'ın televizyonuna vermişler. Ulan mübarek biz de özel bir şey konuşuyoruz belki ama <laughs> bunun özeli kalmadı ki işte delikli devir çıktı, mertlik bozuldu. Bu cep telefonu çıktı, kameraya lüzum yok yani. Hani dikkatli konuşmak lazım ama benim dikkatim bu kadar olur. Ondan sonra. Efendim bizim şeyin dediği gibi Amasya'daki hoca efendi adını da onu diyorum bak. Bazı diyor şeyde diyor ki bir şey söyleyeceğim size dedi, Cuma'da aramızda kalsın falan. <laughs> Millet de baktı birbirine, bu nasıl hocadır? Bu kadar cemaat var, aramızda kalsın olur mu falan. Adam da zannetti ki ne diyecek falan. Ya dedi işte iyileri öne koyuyorsunuz dedi, çürükleri alta koyuyorsunuz, yapmayın dedi böyle falan, biliyor musun? Ha o muydu falan dediler bunlar. Zannettiler bir sır da hocamı atlatmış, ne etmiş burada, sır verilir mi falan. Vermişler onu orada internetlere sohbet. Versinler, biz nerede olsak ha, bildiğimizi konuşuyoruz. Yani ayetten, hadisten konuşuyoruz. Haktan, hidayetten bahsediyoruz. Ama gönül ister ki herkesin evine gitsek, kapı çalsak, herkese tek tek konuşsak, milleti namaza çağırsak, ehl-i sünnete davet etsek, gücümüz yetmiyor. Ama inşallah bu sohbetleri Allah ulaştırıyor. Siz de gayret edin. E, Flaş'ın şeyi de cumartesiye alındı. Cumartesi saat on buçuğa aldılar. Onlar kendileri öyle istediler. Ben de çok müdahale edemiyorum. Para istemesinler benden yeter diyorum yani. Şimdi, e şimdi para almıyoruz. Bir de para da ister. Bir saat sohbet için ver on milyar diyecek. Kim verecek? Bizim millet bedavaya gelir. Para ver dedim mi kaçar. Onun için diyorum ama para istemeyin benden, ne yaparsa yapın. Ne diyeyim? Benim elimde değil. Onun için onu on buçuğa almışlar. Cumartesi daha çok millet dinler. Allah hayır yapsın. İnşallah dinleyen dinler.
Bu hafta inşallah şey var. Allah nasip eder. Misafirim de geliyor. Seyit Maliki Hazretleri'nin oğlu geliyor. Seyit Ahmet Maliki Hazretleri. Fakat yine ondan müsaade alırım. Ben bir saat gelirim size. Şifa dersi var inşallah. Resulullah'ın dersidir sallallahu aleyhi ve sellem. Kadınlar da geliyor o derse. Onun feyzi bereketi o kalacak kıyamete kadar inşallah. Ona da devam edelim. Hizmetlerimize devam edelim. Biz de kitap çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah yakında bazı eserler çıkacak. Allah'ım çok hizmetler. Esas mesele ibadet çokluğuna itibar yoktur. Kulundan Halik hoşlanmayınca, Allah hoşlanmazsa efendim ne kadar ibadet yapsan, sohbet yapsan, vaaz yapsan fayda yok. Onun için Allah razı olsun hepimizden. Hoşnut olsun hepimizden Celle Şanı Celle Celaluhu. Sizlerden de dua beklemekteyiz. Evet, siz şimdi merak ettiniz. Hoca nereye gitti, nereye bilmem nereye gitti. Onun için biraz dedim, merakınız geçti mi şimdi? Ha. Sizde vardır o meraklılıklar. Efendim, yirmi ikinci farza mı geldik? He? Evet, yirmi üç desem yine evet dersiniz. Mübarek, bilerek mi konuşuyorsunuz yani? yirmi iki tamam. Bu elli dört farz inşallah sırayla bitsin. yirmi ikinci farz neymiş? Emaneti yerine teslim etmek. Bizde de hiç bulunmaz. Bizde de hiç bulunmaz. Hiç emanetle bizim ne alakamız var? Emanet nedir emanet? Allah'ım ne buyuruyor Estağfirullah. İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel-ardı vel-cibali febeyn فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. Emaneti göklere, yerlere, dağlara arz ettik. Ya Rabbi bunun sonunda ne var dediler. Tutarsanız cennet var, tutmazsanız ateş var. Dağlar, taşlar, gökler, yerler ateşten korktular. Emaneti taşımak istemediler. Mecbur edersen baş üstüne ama teklif ediyorsan biz almayalım dediler. İnsana teklif ettim, insan hemen vur sırtıma dedi. Çünkü insan çok büyük zalim ve çok büyük cahildir. Mevla beğenmiyor bizi. O yarattı bizi. Ama beğenmiyor bizi. Zalimlik var size diyor. Cahillik var size. İlme merak yok. Ayet hadis öğrenmeye heves yok. Burada kitaplar yazılır, okumak yok. Film seyrediyor, dizi seyrediyor, maç seyrediyor. Yazık değil mi sana ya? Öleceksin, gideceksin. Şu gece şu sohbet terk edilir mi? Nerede bulacaksın bu ayetleri, bu hadisleri? Bundan faydalı ne iş var da onu seyrediyorsun? Anlamaz.
Bir de haksızlığa çok meyilli. Zalimlik var. Emanet. Nedir emanet? Ehl-i sünnet itikadı emanet. Bozmak istiyorlar mı? İstiyorlar. Bozmaya çalışıyorlar mı? Şimdi iki vasiyetim vardı. Üçe çıkarttım onu işte ama kısadır o da. Üç vasiyetim sohbet sohbet kitap haline getirildi baskıda inşallah. Onun C D'si de vardı. Ehl-i sünnet itikadını bozmak üzere. Ne dertleri var, ne dertleri var. Çok uğraşıyorlar. Türkiye ile özel uğraşıyorlar. Milletin itikadını bozmak için. Kadere inanmak lazım değil. Şu lazım değil, bu lazım. Bu bayraktar bayraklı neler etmiş geçen yine. Benim Resul Hocam'dan, hocam da ayırıyor beni. Buna cevap ver. <laughs> Ya Kızılbaş'a ne yapsın bir Ali Paşa ya? Bu nasıl bunun başıca? Diyor ki şeytan taşlamak yok, peygamber hiç taşlamamış. Şimdi burada mesele var. Nedir o? Sen peygamberin taşlamadığını sallallahu aleyhi ve sellem, taşladığına dair bu kadar hadis var. Ben hadisi kabul etmiyorum. Peki taşlamadığını nereden çıkarttın? Taşlamadığına dair bir çürük rivayet olsun bulur, bulabilir misin bir kitapta? Hiçbir kitapta uydurma bile yok. Uydurma bir rivayet bile yok taşlamadı diye. Peki nasıl dersin sen bunu? Nasıl iftira? Bu kadar sahabe, yüz on dört bin sahabe vardı. Efendimiz haccı gizli yapmadı ki. Hep beraber taş attılar. Bu kadar sahabenin, bu kadar bin dört yüz senelik din mesele. Yok. O yok, bu yok, şu yok. Bir şeyler daha demiş de. Hepsi ben tabii şey demiyorum. Sinirim de bozuluyor. Gece vakti bazı kere bunları şey diyorum hani millet cevap vereyim diye dinleyeyim diyorum ama ya uyuyacağım şimdi, duyunca uykum kaçıyor. Hiç uykum kaçıyor. Siz hiç. Maşallah. Adam ehl-i sünnetten mi çıktı, dinden mi çıktı, milleti mi bozdu? Daha beter uykunuz geliyor yani. Benim derdim çok sıkıntı basıyor beni. İstiyorum aman diyorum şey diye. Ama bu sefer ne haber geliyor bana oradan buradan da. Emanet, itikat emanet, ehl-i sünnet itikat emanet, sünnet, Resulullah'ın dini, hac, umreler hepsi bunlar. Haccın zaten zamanı yok demiş. Ömreye de gitsen hac olur demiş. <laughs> Allah Allah. Haccın zamanı yok demiş. Ne zaman gidersen. Böyle adamları. Bunları konuşturuyorlar. Efendim, abdest emanet, gusül emanet, namaz emanet, şu beş vakit namaz ne kadar büyük bir emanet ya. İnsan ezan vakit giriyor kılmadan dağlar kadar yük sırtına biniyor ya. Namazı kılmayanlar nasıl yaşıyor, nasıl yatıyor, nasıl uyuyor? Ben bu gece ölürsüm yatsıyı kılmadan. Nereye giderim? Hiç düşünmüyor.
Hep bunlar emanet. O abdesti. Yalap şalap işler. Koca abdest risalesi yazdık. Kaç kişi amel eder? Onda guslü de yazdık. Kaç kişi amel eder? Namaz için beş tane ayrı kitap yazdık. Kaç kişi amel eder? E ille benim yazdığım değil. Diğer hoca efendilerin de var. Var çok. Kim okuyor? Kim amel ediyor? Ben kıldım oldu Bektaş usulü. Şartı var, şurtu var mı? Emanet. Emanet. Bir de milletin verdikleri emanetler var. Parayı emanet eder adam, değil mi? Bazısı komşu komşusuna eskiden cihada gazaya çıkardılar. Hanımın çoluk çocuğunu emanet ediyor. Adam gidiyor üç dört ay gazaya.